Kör olduğum noktaları görmeye başladım yavaş yavaş. İşte en büyük manipülasyonu bizim gibiler yapıyor. Ve çok büyük bir yalan bu. Kişinin başkasını kandırması değil, kendini kandırması, kendini göremediği bir alan. Hani kör nokta ya, e, onu görmek gerçekten çok zor. Gerçekten her şeyin, her şeyin ama aydınlık tarafı ve karanlık tarafı var. Yolculuğun en başından beri söylüyorum, senin öğretmenliğin gerçekten bu yolculukta çok farklı. Çünkü bana göre sen insanların beynini açıp bir çip var, onu yerleştirip kapatıyorsun. Bana göre böyle ve o çok büyük fark. Bir şey anlamak mı istiyorsun? Gerçekten hayatında yaşamak mı istiyorsun? Al, dinle, gel, kurslara katıl ve öğren ve hayatına geçir.
Nefes koçluğunu seçtim ve iyi ki seçmişim. Yani bunu belki hani sezgisel olarak o yaptığım meditasyonun etkisiyle ben, e, bunu profesyonel bir meslek olarak yapmadım. E, ben, e, bunu kendimi dönüştürmek ve ustalıkta en ileri seviyeye gidebilmek için yaptım. Çünkü bir tarafım bunu biliyordu. kırk yılda yaşayacağım şeyi birkaç ay içerisinde yaşadım.
Ne oldu sonra?
Sonra kanser oldum. Üçüncü evre.
Oo, ortaya çıktı.
Evet, ben tedavimi programını değiştirdim. Kendim bunu ayarladım. Yine kiminle devam edeceğimi, nasıl bir programla devam edeceğimi seçtim. Ve sonradan görüştüğüm doktor bunu nereden bildin, hayatını kurtarmışsın dedi. Nitekim o şekilde oldu.
Ve sağlığın yerine geldi.
Dört ay içinde.
Dört ay içinde.
İnanılmaz.
Yani benim için muhteşem bir yolculuk oldu. iki bin on altı yılında Mucize Kursu'na katıldım ve çok sıkışmış hissettiğim bir zamanda katıldım aslında. Duygusal değişiklikler, çokça yaşadığım depresyon deneyimi, depresyon ilaçları kullanmam. Dolayısıyla bütün bunlar, bütün bu duygusal tetiklenmelerim, bu süreçler yönetemediğim bir duygu durumu adım adım kilo almama sebep oldu ve bir baktım hamilelik kiloma gelmişim, yani hamile gibiyim yani öyle. Analitik bir insan olduğum için benim için zihin çok önemli ve gerçekten zihin çalışmaları benim çok yani muhteşem bir açılıma sebep oldu. Çünkü daha öncesinde işte duygu değişimleri yaşıyordum, etkileniyordum. Bu denge noktasına, zihin çalışmaları denge noktasına geldikçe aslında adım adım ilerlediğim bir süreç oldu ve bütün o duygusal gitgeller kalktı ortadan, zihnim netleşti. Buna bağlı olarak yani hiç kilo ile ilgili bir çalışmam olmamasına rağmen spesifik olarak sadece zihnimde nerede tetikleniyorsam o noktalara çalışarak bir buçuk yıl içerisinde, iki yıl içerisinde yaklaşık yirmi kilo verdim.
Benim yolculuğum aslında senle tamamen böyle kafamın karman çorman olduğu bir dönemde çıktı. Ne istediğimi gerçekten hiç bilmiyordum. Çünkü bir sürü şey denemiştim. Sevdiğim şeyleri yapıyorum, dolmuyor. İşte kendimce işimi değiştirmeye çalışıyorum, kıpırdayamıyorum. Yani bütün kapılar kapanıyor. Sadece nefes geçti. Ben araştırmaya başladım. Çat diye sen çıktın karşıma. Ertesi gün tanıtım var ve yanındaydım. Kaç sene hayat amacını arayan bir insan var ve senin mucize kursuna geliyor. Daha o mucize kursunun bir seansında ben kalktım ve buldum dedim ya.
Beş günde.
Ve o problemin de ne olduğunu anladım. Hayat amacımın da ne olduğunu anladım.
dört yılda geldiğim seviyeye, yani ben zaten inanamıyorum, arkadaş çevrem hiç inanamıyor, aile çevrem hiç inanamıyor. Ben ilk nefes seansında wow, o muhteşem hazineyi buldum. Benden o kadar çok vardı ki ben kurtulmuştum ama onlar da kurtulmalıydı. Şükran gözyaşlarını bizler de dökmeye devam ediyoruz. Bir şekilde kalkıp bedenimi sürükler gibi bir hayat yaşıyorum. Ve benim elime kocaman bir hazine bıraktılar. Tabii ki de ben bunu sevdiklerime götürmek durumundaydım. Çok kolay bir yol var.
Evet, bir yolu var arkadaşlar, bir yolu var.
Yol var.